Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Kayseri Şeker Fabrikası hissemize beraberiz. Arkadaşlar dünden gelen bir hani kayıpla beraber aslında başlamış ve yatay devam etmiş arkadaşlar. Sadece şurada sabah saatlerinde 47.28'de muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam bir direnç çalışması olmuş salı günü başlangıçta ve sonrasında yatay seyrine devam etmiş. Baktığımızda aynen sadece 47.14 ve 45 TL seviyelerine tekrar gelmiş arkadaşlar. Bura galiba yanlış galiba arkadaşlar. Baktığımda şuradan başlamış. Buradan başlamasıyla beraber %1.46 nasıl yükselebiliyor? Gerçekten garip. Şuradaki fiyatı alıyor galiba. Başlangıçta buradan açmış da olabilir. Neyse, o kadar fazla incelemeye gerek yok. Şuradaki güzel bir yeşillenmeyi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Galiba seans sonuna doğru bir ufaktan bir toparlama olmuş. Direnç çalışması yaparsan hangi dirençten geçer? 47.22 ve 46.72'de önemli bir direncimizin olduğu mevcut. Destek olarak da 45.08 noktası desteğimiz olarak karşımıza çıkmakta. İlerleyen günlerde tekrardan yorumlarımızı devam ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.